Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere yine çok güzel çıtı pıtı sıralı yeni başlayan arkadaşlarıma hitaben muhteşem bir iğne oyası modeliyle geldim. Modelime geçmeden önce de kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı da unutmayınız. Bu arada elimden geldiğince her gün yeni video yüklemeye çalışıyorum. Yani takipte kalınız. Şimdi modelimize geçebiliriz dilerseniz. Yazmam reyyandır ve desenlidir arkadaşlar. Ben şimdi ipimi hemen sabitledim. Hemen sizlerle başlayabiliriz. Öncelikle bir tane zürafa yapalım. Bir tane zürafa yaptıktan sonra ipimizi karşıya atarak buraya bir yuva oluşturalım. Yuva oluşturduktan sonra hemen küçük bir, çok da küçük değil, çok da büyük değil. Şöyle hemen göstereyim, sabitleyeyim. Bu büyüklükte iki tane pırpır yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum. İpimi üstten atarak hemen bir düğüm oluşturuyoruz. Yine buradaki gibi pırpır yapıyorum. Bir zürafanın içine iki tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Modelim gerçekten özellikle yeni başlayan arkadaşlarım için çok aşırı kolay arkadaşlar. İğne oyası yeni öğrenen arkadaşlarım kolayca yapabilir. Sıralı, çok basit bir model. Bir zürafanın içine iki tane pırpır yapıyoruz. Alt zeminimiz bu şekilde. Şöyle yakınlaştırayım. Devam edecek. Ben bundan sonrasını birazcık hızlandırılmış şekilde yapayım. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapacak olan arkadaşlarıma, abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Şu an burayı ben biraz hızlandırılmış olarak ilerletiyorum. Bakın birazcık yaptım. Birkaç tane daha yapayım. İp olarak da arkadaşlar polyester ip ve suni ip olarak karışık kullanıyorum. İplerde polyester olarak eğer bulabilirsem tercihim leylak oluyor. Eğer bulamazsam da altın başak alıyorum. Ben biraz ilerlettim. Şimdi üst modelimize geçeceğiz. Bakın alt zeminimiz, çimimiz bu şekilde devam edecek. Şuraya bir tane daha yapayım ve üst modelimize dilerseniz geçelim.
İpimi buradan sabitliyorum. Şöyle göstereyim ben tekrardan. Alt zeminim bu şekilde olacak. Şimdi iğneme farklı bir ip takıp hemen geliyorum. Tekrardan modelimi elime aldım. Şöyle bir tane çim atlayarak ipimi sabitledim arkadaşlar. Bakın. Sabitledikten sonra buraya şöyle bir pırpır yaptım. Daha sonra diğer pırpırımın tepesine geliyorum ve bir düğüm oluşturdum. Tekrardan şu araya iğnemizi geçirerek ipimizi üstten atarak bir düğüm oluşturdum. Ve yine bu araya bir tane şöyle pırpır yaptım. Şimdi arkadaşlar buraya minik bir pırpır yaptım ve tepeye çıkıyorum. Tepeye çıktıktan sonra buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Şimdi fazla ipimi şöyle yok ediyorum. Modelim bu şekilde. Şimdi tekrardan bir tane daha göstereyim size. Şöyle bir tane atlıyorum. Buraya farklı renk yapacağım. Ve buraya geliyorum. Hemen ipimi sabitledim. İpimi sabitleyince buraya bir pırpır yaptım. Ve yanındaki pırpıra geldim. Ve ipimi sabitledim arkadaşlar. Tekrardan geriye döndüm.
Ve bu aradan iğnemi karşıya geçerek bir pırpır yaptım. Hemen buraya bir minicik arkadaşlar pırpır yapıyorum. Tepesine çıkıyorum. Ve tekrardan buraya bir pırpır yaptım. Şöyle iğnemizle de düzeltelim pırpırımızı. Şimdi bir de farklı renk göstereyim. Tekrardan modelimi elime alıyorum. İpimi sabitliyorum. Pırpırın tepesine şöyle. Hemen buraya bir küçük pırpır yapıyorum. Yanındaki pırpıra gelerek onun tepesine bir düğüm oluşturdum. Geriye döndüm. Bir pırpır yapıyorum. Hemen buraya küçük bir zürafa veya pırpır ne derseniz artık yaptım ve tepeye çıktım. Ve tekrardan bir pırpır yaptım. Fazla ipimi hemen buradan kestim. Arada bir tane çimimiz kalıyor. Bakın arkadaşlar, çok kolay. Şöyle sabitleyeyim. Modelim çok kolay. Yeni öğrenen arkadaşlarım için özellikle hem sıralı hem çok kolay çıtı pıtı sıralı model. Bence çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarım olsun. Böyle sıralı çıtı pıtı model sevenler için modelimi sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.